Başla şöyle.
Patrondan başla.
Evet, şu an şu an Anamur'dayız arkadaşlar.
Dur oğlum, sen de başlayacak, dönecek.
Ee, ev sahibi, ev sahibimiz Cavit Şahin bizi konuk etti, misafir etti sağ olsun.
Röportajımız Cavit Şahin'le
Harun Morbel abimle geldik. Anamur'dayız. Muz serasındayız. Şu an geziyoruz. Harun abi bir tane muzun e, şu an gözüne kestirdi.
gözünden kestirdi.
Kökünden neredeyse muz ağacını sökecek gibi bir durum var ama biraz zor görünüyor.
Arkasındaki arkasındaki muzu da çek.
Çünkü <laughs> az sıkar gibime geliyor. Pek beceremeyecek gibi. Ancak eliyle gösteriyor. İstersen bir de öp de. <laughs>
Maşallah kardeşim, maşallah.
Oh oh oh. Afiyet olsun. Yetiştirenlerin ellerine sağlık olsun inşallah.
Bol kazanç versin Cavit Şahin'e.
Allah bol kazanç
Amin. Amin.
Allah
versin inşallah.
Dilinize sağlık.
utandırmasın.
Amin. Dilinize sağlık.
Bugün de günümüz Anamur'da Cavit Şahin'in muz bahçesinde.
Bakın hazır fide bu. Satılık.
Evet.
Bunu getirir dikersin. Bu ağaç dokuz ayda iyi bakarsan onuncu ayda sana muzu doğurur böyle.
Bizim Derbent'te yetişmez mi?
Yazın yetişir ancak sus olur, vermez.
Vermez.
Vermez. Bu rutubeti çok seven bir meyve.
Anladım. Bizim orası da kuru olmaz.
Kuru, kuru oldu mu olmaz paşam.
Evet.
Kuru oldu mu olmaz.
Mustafa Çanakçı'yı da çekelim.
Çek.
Gel al, şey al. Düzgün al.
Tamam sen çek beni. Al.
Mustafa Çanakçı,
Şu an muz bahçesinde geziyorum.
Anamur, Cavit Şahin, Harun Morbel'in arkadaşı muz bahçesinde
Ve onu gülerler, ona geçme.
Cavit abi bu ne?
Şu değil, başka birine.
muz, mu, muz
Cavit abi bu ne?
Çiçeği ilk bak nereden
bahçesinde
Bak.
çıkar o çiçek biliyor musun?
eline
Bak dur.
Çiçeğini al dedi. Muzun çiçeğini.
çiçeğini aldı.
Şu çiçek bak şuradan çıkar patlar bakın.
Cavit Şahin'den bilgi alıyor.
Bunu çekme diye Harun şunun birini çek geç. Adama gülerler, bunu neye kesmemiş de.
Cavit Şahin'le bilgi alıyor.
Bir şey olmaz.
Ha, adama gülerler.
Bu bilgiyi Konya Derbent'te olur mu?
Hayır, atlayıver şuradan geç. Üstünden geç.
Evet. Mustafa Çanakçı adımını atamadığı için sulamanın altından geçti.
<laughs> Hortumun altından geç.
Evet.
Hortumun altından geçti. Allah'tan korkmasa kocaman muzu eline alıp yiyecek.
İndirecek. Yerim.
Bu ne açlık, bu ne sefaletlik diye sordum.
Seni de yerim.
Yerim diyor. Allah Allah.
Ben yerim. Yeter ki olsun. Allah vermiş.
Şu anda geziyor. Cavit Şahin kardeşim, İstanbul'dan arkadaşım. Anamur Muz Bahçesi'nde Meram Tıp Fakültesi teknisyeni Profesör Doktor Mustafa Çanakçı ile sohbetine devam ediyor. Biz de yavaşça çekiyoruz. Cavit Şahin,
Tamam bugünlük bugünlük bu kadar yeter Harun abi. Hadi görüşürüz.
Mustafa Çanakçı, Allah'a ısmarladık. Hayırlı bayramlar kardeşim. Allah işin gücün rast getirsin.
Elinize sağlık.